Evli insanlar sevgililer gününü kutlar mı?
Hayır. Bize her gün sevgililer günü.
Bakın zamanı gelsin düşünürüz.
Yarın.
Çünkü eğlenmiş insan zaten bu zamana kadar kutlamıştır. Eğlenmiş insan, o yüzden de yani gerek yok.
Gerek yok diyor. Kimisi diyor ki artık eskiden sevgiliydik, artık evliyiz, gerek yok.
Hmm. Bence özen gerekiyor. Sevgiye de özen göstermek lazım.
on dört Şubat Sevgililer Günü yaklaşıyor. Peki sizce evli insanlar Sevgililer Günü kutlar mı? Biz de bunun cevabını aramak için hamam yoluna geldik.
Kutlar mı? Kutlaması gerekiyor ama kutlamayanlar da var.
Kimisi diyor ki eskiden sevgiliydik biz, artık evliyiz, kutlamıyoruz onunla.
Evet, geçiyor. Çocuk olduktan sonra bitiyor yani sevgili günleri.
Size göre kutlanması gerekiyor ama.
Yani.
Kutlayacak mısınız?
Nasip. <laughs> Evet.
Pazar günü.
Bilmiyorum. <laughs> Duruma bağlı, evet. Çok sağ olun.
Kutlar.
Neden kutlarlar? Kutlamayanlar var.
Yani sonuçta sevgi kutlanılabilecek bir şey yani. Hani eşini sevdiğin için kutlarsın.
Kimisi diyor ki artık eskiden sevgiliydik, artık evliyiz, gerek yok.
Hmm. Bence özen gerekiyor. Sevgiye de özen göstermek lazım. Kutlanmalı.
Evli insanlar sevgililer gününü kutlar.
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 Kutlamayanlar var.
Kutlamayanların kendi özgür iradesine kalmış bir şey yani. Kutlayıp.
Evli olsan kutlar mıydın sen?
Ben evli olsam şahsen kutlamam.
Neden?
Ya nedeni yok. Çünkü eğlenmiş insan zaten bu zamana kadar kutlamıştır. Eğlenmiş insan, o yüzden de yani gerek yok.
Gerek yok diyor. Tamam, teşekkür
Önemli.
ederim. İnsanlar Sevgililer Günü'nü kutlar mı?
Hayır.
Kutlamaz mı? Neden?
Yani sevgililer günü diye bir şey yoktur ben, bana göre.
Neden yoktur? Kutluyor herkes.
O herkesin kendi sorunu.
Siz kabul etmiyorsunuz öyle bir şey.
Ben kabul etmiyorum. Bence yoktur sevgililer günü. Bize her gün sevgililer günü. O kadar yani.
Teşekkürler.
Ben kutlar, niye kutlamasın? Çünkü zamanında bir aralar yani manita olmuşlardır. Sevgili olmuşlardır. O yüzden kutlayabilir bence.
Kutlamayanlar var.
Kendileri bilirler, benim daha yaş küçük olduğu için bir şey diyemem.
Biz şu anda karı kocayız <laughs> ama yine de kutluyoruz.
Kutluyor musunuz?
Kutluyoruz tabii ki.
Peki kutlamayanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bence yanlış bir şey yani.
Kutlanması lazım.
Yani en azından sevgililer gün sevgilisi olarak baba olabilir, anne olabilir. Yani elle karı koca ya da sevgili değil yani.
Kutlar. Evliyim ben. Eşim kutluyor her sene.
Kutlamayanlar var.
E, kutlamayanlar o da eşin şeysizliği yani bence. Düşünmemezliği bence.
Kutlanması lazım her zaman.
Kutlanması gerekiyor. Yani evli de olsan, çocuğun da olsa ha, o günün her gün hatırlanması gerekiyor bence yani.
Teşekkürler. Size de soralım.
Bence de kutlamalı. Ben de evliyim. Yani bence böyle günler evliliğe hem güzellik katıyor. Öyle.
Eski heyecanlar.
Aynen öyle. <laughs> Evlendik diye on dört Şubat kutlanmamalı değil bence. Öyle düşünmesinler.
Ee, bu göreceli bir kavramdır. Hani kişiye göre değişir. Yani bu kadın için de erkek için de e, değişkenlik gösterebilir. Kimi insan evli olduğunun e, farkına varır. Hani hayat mücadelesinden dolayı hani gerek görmez. Kimi insan da hala o heyecanı taşır. E, hala o e, mutluluğu taşır. Hani bir beklenti içine girer ama genellikle evli insanlar e, hediye alıyorlar birbirlerine. Sırf e, bazı şeyleri tazelemek am- amacıyla.
Evli misiniz?
Bekarım.
Evli olsanız kutlar mısınız?
Ya şimdi bu e, biraz önce de söyledim. Göreceli bir kavram. Birazcık da hanıma bağlı.
Size göre o zaman soru.
E, şimdi hanım gerçekten böyle bir şeyler isteseydi, hani beklenti içerisinde olsaydı mecburdum. E, ama hani hanım gerçekten e, tamam niye alayım hediye yani, niye para harcayayım yani, sonuçta evliyiz, çoluk çocuğumuz var deyip hani e, hani ufak da olsa bir pastaydı, bir işte hani böyle e, ufak tefek şeylerle anımsardık.
Demezse kutlamazsınız anladığım kadarıyla.
Ama ve lakin evliler için sevgililer günü kutlanması bana biraz e, ters geliyor. Çünkü sevgililer günü sevgililer içindir.
Evli insanlar kutlar, neden kutlamasın?
Kutlamayanlar var.
Hmm,
Onlar demek ki e, onlar demek ki sevgiyi bilmiyorlar yani.
Siz kutluyor musunuz hala?
Biz tabii kutluyoruz.
maddi açıdan da olabilir. Maddi açıdan da bir şey alamayabilir.
Siz kutlayacak mısınız?
Bakın zamanı gelsin düşünürüz.
Yarın. <laughs>
Pazar günü.
Pazar, pazar günü.
Unutuyorlar böyle işte. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Pazar günü bir şey bekliyoruz sizden.
İnşallah.
İnşallah. Hadi görüşürüz.